İsrail terördür yani. Bunun aksini söyleyen zaten ya Siyonisttir ya da deli. Şimdi boykot yapalım derken sonra bir baktık ki ürünlerin hemen hemen hepsi onların ürünleri. Bu sadece Türkiye'de değil, yok, bütün dünyaya yayılmışlar. Ve herkesin kafasında deli sorular yani. Bu nasıl oluyor? Bu kadar küçücük bir ülkeyi nasıl bu kadar dünyadaki bu yani ürünleri hep önde çıkıyor yani. En çok kullanılan ürünler onlar, en çok tüketilen yemekler onlar, en çok kullanılan yani hepsi. Niye? Çünkü kullandıkları bazı yöntemler var. Bir ülkeye girdiklerinde eğlence sektörü bir de televizyon sektörüne yani böyle onu sahip oluyorlar. Ondan sonra artık iş bitmiştir. Şu an sizin beğendiğiniz bazı şarkıcılar var ya, ya da dizi oyuncuları, modeller, güzel bilmem ne. Bütün hepsi geldikleri o ajanslar var ya, işte sanatçı yetiştiriyoruz, şarkıcılar, dizi. Hepsi İsrail'e bağlı. Ve bu söylediğim şeyi Türkiye'de hiçbir sanatçı çıkıp da bunu reddedemez. Biliyorlar. Geldikleri o ajanslar İsrail'e bağlı olduğunu çok iyi biliyorlar. Peki ne için yetiştiriyorlar o sanatçıları, dizi oyuncuları vesaire? Birisi zaten sizin ahlaklarınızı bozmak için, bu bir. İkincisi ise reklam yüzleri. Bu ürün için bunu tanıtacak, bu ürün için şunu tanıtacak vesaire, hepsini dağıtmışlar. O yüzden yerel markalar ya da yerel ürünler bunlarla şey yapamaz, yarışamaz. Siz dizi izleyelim derken yine onların ürünlerini tanıtıyorlar sürekli.